Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı içerisinde sizleri neler bekliyor, kartlarımız neler söyleyecek. Aşk, iş, maddiyat ve kariyer kartlarımız size neler söylemek ister diyelim. Bu arada hepinize güzel bir yıl diliyorum arkadaşlar. Hayırlı dilekleriniz inşallah sizleri bulur diyelim. Sizler de yorumlara güzel dileklerinizi iletebilirsiniz. Ufacık bir yorum yazabilirsiniz. Beğeni yapan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Ee, yeni abone olanlar da diğer videolardan haberdar olmak için zil sesini tümü yapabilir. Belki ilk kez karşınıza çıkıyorumdur. Bakalım terazi burçlarını neler bekliyor iki bin yirmi üç yılında. Hah diyorsunuz, küstüm ben size. Ben bu oyunu oynamıyorum <laughs> diyorsunuz. Teraziler. Pardon. <laughs> Az önce ne söyledim bilmiyorum ama. Zaten ilkin niyetimi niyetlendim. Aa. Bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü. Yuvarlanıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Hava gruplarına bakın hele siz. Kaç tane kartınız aynı geldi? iki. Ne kadar karıştırsak da üç tane kartımız aynı geldi. Evet terazi burçları. Aşırı derece mücadele içerisindesiniz rakipler ile. Ne oluyor diyorsunuz? Ne oluyor böyle? Yaptığım işte, yaptığım bir takım konularda gözünüz mü var? Gözleri şey olası diyorsunuz. Aa, iki tane şeytan. Bu nasıl bir yıl böyle? Olsun, şeytan her yerde var arkadaşlar. Bu şeytanları eksik etmek birazcık zor. Etrafınızda şeytani ve şehvani duyguları olan birileri olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun. Ayrıca terazi burcu beyleri, sizler de birisine karşı bu duyguları hissediyor iseniz birazcık gem vurun diyor. Bu duygular iyi değil. Aklınızdaki kişiyle kavuşma var. Ben, aa, ben senden bir takım konuları zamana bıraktığım için kaçtım diyor. Bazı terazi burcu bay ya da bayanlarının aklındaki kişiyle arasında böyle baba figüründe biri engel olabilir ya da <clears throat> böyle bir kişi de söz konusu olabilir. Yani gene üçüncü kişiler yüzünden. Bu üçüncü kişiler zaten illaki Aşk meşk konusu olacak değil. Bazılarına aşk meşk konuları iken bazılarına da abi figüründe, baba figüründe etkin, yetkili bir kişi hani yüzünden de bir anlaşmazlıklar meydana gelebilir. Aklınızdaki kişi siz ile alakalı ne düşünüyor, aranızda neler olup bitecek diye niyetlenip çektiğim kartta baba figüründe bir kişi ile alakalı bir takım engeller olabilir. Sizden evet adım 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 kaçan o kişi, kaçış enerjisinde olan kişi şu anda size kavuşmak istiyor. Çünkü bir takım konuları zamana bırakmış. Belki de şu an sen benden kaçıyorsun diyor. Ben senden yeterince kaçtım, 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 kaçtım. Şu anda kaçan kovalanıyor. Ben seni kovalıyorum, sen kaçış enerjisindesin diyor. Yani bu aklınızdaki kişi bay ya da bayansınız, her kim olursa olsun diyor ki zamanında sen benim peşimden öyle bir koştun, öyle bir koştun ki şu an o zaman ben kaçtım. Evet, senden uzaklaştım, araya mesafe koydum, araya çok zaman koydum. Artık ilişkimiz zaman aşımına uğradı <laughs> diyorsun belki diyor sizin için. Ama şu anda eskiden sen beni kovalıyordun, şu anda ben seni kovalıyorum. Sanki kaçan kovalanır olmuş, roller değişmiş. Size kavuşmak için can atan bir karaktere sahip diyebiliriz. İstediğiniz kadar tersleyin, istediğiniz kadar siz bu kişiden kaçın sevgili teraziler. Bakın adım adım peşinizde. Dişil enerjiler bakın terazi burcu hanımları, siz kaçtıkça adım adım peşinizde olan bir aklınızdaki kişi var. Terazi burcu beyleri de sizler aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kaçtıkça, sizden uzaklaştıkça adım adım sizler o kişinin peşinde oluyorsunuz. Yani ah, yeni yeni bir takım konularda dank etmeler olmuş da diyebiliriz. Bir isteksizlik var burada. Bay ya da bayanlar. Bakın kedi de miyav miyav diyor. Evet, isteksizlik var. <laughs> İstemiyorum artık diyor bakın. İstedim de ne oldu? Ben istedim, sen vermedin. Şimdi de sen veriyorsun, ben istemiyorum diyen bir kişi var burada. Evet, bu yıl gene gene diyorsun. Yani Allah kahretmeyesice diyorsun hayat. Gene çok bayatsın. Seninle mücadelem devam ediyor. Ama kazanan ben olacağım diyorsunuz. İstediğin kadar şeytanlık yap, istediğin kadar şeytanları gönder. Sevdiklerim ve sevenlerim ile aranımı açmış olabilirsin ey şeytan diyorsunuz. Ama bu burada bitmedi. Ayrıca terazi hanımları bakın burada bir bayan var, bir de erkek var. Destursuz duygular ile sizi arzulayan, tutku ile sizi böyle şehvet duygusu ile İlle de olacak, ille de olacak diyen bir kişi olabilir. Ya olacak ya olacak diyor. Bakın adım adım peşinizde ama e, böyle sanki istemediğiniz bir kişi bu. Yani kimi istesem benden uzağa gidiyor, istemediklerim de dibimden ayrılmıyor diyeceğiniz bir zaman diliminde olabilirsiniz. Ayrıca terazi beyleri, bakın erkek ve bayan ikili ilişkilerde böyle nefsinizi de temsil eder bu şeytan bize. Nefsinize hakim olmanızda büyük bir fayda var. Ya bağlayın diyor dokuz yerinden bilmem kaç yerinden bu nefsinizi, nefsani duygularınızı, şehvani duygularınızı bağlayın. Şeytana mahal vermeyin. Diyen de bir kartımız geldi. Evet. Barışmak isteyen bir kişi var. Burada da söylemiştim ya, kavuşmak istiyor, barışmak istiyor. Bir taşla iki kuş halletmek isteyen bir karaktere sahip bu kişi. Çok uyanık bir kişi var burada. Size pardon hem beklenen teklifi yapacak. Bu evlilik teklifi olabilir, gönül alma olabilir. Kırdığının, üzdüğünün farkında olduğu için de bir teklif yapabilir buradaki kişi, şahsiyet. Ee, lakin bakalım, bilmiyorum, hakkınızda hayırlısı olsun. Bir barışmaları temsil eder aslında bu kartımız. Küslüklerin bitmesini, barışmaları, size güzel bir teklif gelecek. Tabii ki kabul edip etmemek size kalmış diyebilirim. Evet, diğer hava grubundaki yani İkizler Burcu'na çıkmıştı sanırım. Sizin de böyle bir takım kişiler ile muhalefet halinde olacağınız bir zaman dilimi olabilir. Sakinliğinizi korumanızda fayda var. Ya resmen böyle haşamat <laughs> edilebilirsiniz. Dikkatli olun diyor. Bir arada kalınmışlıklar olabilir. Ah bir elime geç, sana neler yapacağım. Sana neler edeceğim diyor. Hayaller, hayaller. Bazılarınız diyor ki hayaller Paris, gerçekler Türkiye. <laughs> Yani bilemiyorum ama ah hayat diyorsunuz. Hiçbir şey umduğum gibi gitmiyor. Bir tökezleme var, bir aksilik var. Artık ne yapacağımı şaşırdım. Kiminle böyle güzel hayaller kursam o kişiyle e, muhalefet halinde oluyorum. Artık yüzüme gülecek misin? Yoksa seni ben zorla mı yüzüme güldüreyim diyeceğiniz bir <laughs> zaman diliminde olabilirsiniz. Size sunulacak olan teklifler var. E, bu tekliflerin nasıl diyeyim arasında kaybolabilirsiniz. Birden fazla teklif alacaksınız. Bu birden fazla teklifler size gelirken asıl kar marjı yüksek olanı ya da sizin hayrınıza en iyisi olanı varken bakın bazı tekliflerden yılan çıkabilir, canavar çıkabilir, hey, heykel ya da hayalet çıkabilir. Bunlara dikkat edin diyor ama bir tanesinden e, mücevherler, hazine çıkacak.
İnşallah hayaliniz gerçek olacak ama doğru karar verdiğinizde. Rabbim doğru kararlardan şaşırtmasın diyelim. En mantıklı kararı ve en doğru kararı sizlere inşallah verdirir. Yaptığınız işlerde, uğraştığınız konularda eliniz boş çıkmaz diyelim. Güzellikler, olumlamalar ve sizleri bulur. Olumlamalar inşallah sizleri bulur. Ve nereden çıktı arkadaşlar? <laughs> Dil sürçmeleri olabiliyor. O kadar çok artık ıvır zıvır konuşuyoruz ki dil ne yapsın? Dolanıp duruyor kendi haline işte. Yani ah Azize vah. Video kapandı. Artık buraya ekleyeceğim. En son ah Azize vah Azize diyorduk. Sultanım, Azizem, seni seviyor diyor. Aşkım diyen bir kişi var. Sen beni neden kabul etmiyorsun? Sen beni neden reddediyorsun? Aranızdan bir tane de terazi burcu erkeği karşısındaki bayan için aynı şeyleri söyleyecek. Abe azizem, abe güzelim, endamına kurban olduğum, neden beni kabul etmiyorsun diyorsunuz ya da diyeceksiniz. Karşınıza iki bin yirmi üç yılında harikulade bir bayan çıkabilir terazi burcu beyleri ya da hanımlar. Ya sizi hedef alan birisi <laughs> olabilir, gözüne kestiren. Belki bu kişiyi siz istemeyeceksiniz ama kolay bir vazgeçmeyen. Hani bir kere ya olacak ya olacak dedi mi o şekilde kalan biri de olabilir. Bilemiyorum. İlle de sen, ille de sen diye tutturacak bir kişiyle iki bin yirmi üç yılında yollarınız kesişebilir. Veyahut da hali hazırda böyle bir kişi var ise etrafınızda gene bu kişi inadım inat diyebilir. İnat damarı e, tutabilir. Yollar var. Erkek çocuklar ile alakalı konularınız gündem olabilir. Böyle sanki e, yani etrafınızda bakın iki tane şeytan çıktı. Hakikaten size olumsuzluklar yaşatan, birileriyle aranızı açana kadar canla başla uğraşmış. Şu an aranızı açtıktan sonra da geçmiş kına yakan birisi var. Birine çok uymuşsunuz terazi burçları. Uymamanız gereken, böyle olayları hep kendi yönünden anlatan, başkalarının aleyhinde konuşmadığı laf kalmayan, siz de dahil, sizin de aleyhinizde konuşmadığı laf kalmayan ama birisi bu kişiye arkasını döndüğünde de kendi ağzından ne kadar laf çıktıysa hepsini başkaları demiş gibi lanse edip asla Allah korkusu olmayan, kuldan utanması olmayan, birilerinin arasını açmayı kendine meziyet edinmiş bir kişi var etrafınızda. Bu kişi şu an zaten sizle birilerinin arasını açmış, konuştukça konuşan, boş konuşan, asla böyle e, hiç işi gücü de yok bu insanın. Tek işi, tek gücü insanların arasını açmak, insanların aleyhinde dedikodular üretmek. Bazı insanlar birbirlerini böyle iyi yapmak için hani uğraşır ama bu tür insanlar da birbirini takıştırmak için uğraşıyor diyebilirim. Gene böyle bir kişi var etrafınızda bakın. Sırf birilerinin arası kötü olsun da ben de şu kenara geçeyim, bir orama kına yakayım, bir burama kına yakayım. Her tarafıma kına yakayım, beleyim, olmadı kınanın fıçısına oturayım diyen bir bayan bu. Kendi enerjimi de kullanarak söylüyorum. Bu esmer tenli, işte gözlerinde belki katarak olabilir. Sanki böyle fazla da büyük değil yaşı. Yani genç biri, otuzlu otuz ikili yaşlarda olabilir. Genç bir bayan tarafından etrafınızda bir takım kişiler ile aranız açılmış, husumet ve adavet içerisindesiniz diyebilirim. Sadece siz değil, birçok kişinin hayatını tarumar etmiş, dedikodular ile, demagomayla, dedikoduyla, onunla, bununla, şunla, iftiralar ile, çünkü çok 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 önemli kendisinin sırları olduğu için bunlar ortaya çıkmasın diye resmen birilerinin hayatını yani zevkle karıştıran bir kişi var. Sadece sizle çevrenizle alakalı da değil. Bu kişi nereye gitse orayı batıran bir insan. Nereye gitse orada dedikodu yapan. Konuşurken zaten bu kişinin ağzından köpükler çıkıyor. Böyle biliyorsunuz zaten siz kim olduğunu. Gene bakın kimle sizin aranızı açabilsem diye düşünüyor yani. Rabbim şeytana fırsat vermesin. Evet, enerji düşüklüğünüz var ama artık tıptıs tıptıs diyeceksiniz arkadaşlar. Güzel bir yıl olacak. Şeytanlara inat. Sizi aralarına alıp haşamat etmek isteyenlere inat. Mücadeleniz devam edecek ve mücadeleyi siz kazanacaksınız. Hayalinize giden yolda canla başla çalışacaksınız. Enerji düşüklüğünüz artık ortadan kalkacak. Enerjiniz tavan yapacak. Bilim ile uğraşabilirsiniz. Üçüncü gözünüz açık olacak. Baba figüründe biriyle, aklınızdaki kişiyle aranızda hani zamanı bırakılmış bir takım konular olabilir. Önce ben kaçıyordum, şimdi de sen benden kaçıyorsun, ben sana kavuşmak istiyorum diyen bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bulunmakta. Tek dileğim sensin diyor. Yani kavuşmak istiyor arkadaşlar. Barış istiyor, sulh istiyor. Adım adım peşindeyim diyor. Vazgeçmeye niyetim yok diyen bir kişi var. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bu şeytanlara dikkat edin. Evet, teklif üstüne teklif geliyor. Güzel teklifler var. Hayaller, teklifler tırla gidecek. Ama siz istemeyeceksiniz. E, terazi burcu hanımı olarak ya da terazi burcu beyleri, siz bir, birine eğer evlilik teklifi yapmayı düşünüyor iseniz karşıdaki kişi böyle isteksiz olabilir ya da bir konuda gönlü kırılmış gibi gönlünü almanız zaman alabilir. Evet sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil sesini de tümü yapın. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel bir yıl sizlerin olsun. Hayırlı olan dilekleriniz sizleri bulsun diyelim. Hepinize bay bay.